Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu çekiyorum. Kapımdan başlayalım. Böyle dikkat yazım var. Burada da bir tane bayrağım var. Bu benim kapım. Burada priz, lamba, burada saat. Bu benim yatağım. Yatağımın üstünde de şöyle bir tane bebeğim. Burada namazlıklar. Ve burası tabii ki de benim olmazsa olmazım makyaj masam. Burada işte böyle şeyim var. Saatlerim falan. Burada yüzüklerim var. Arka tarafta şöyle şeylerim var işte pamuğum falan. Burada da gereksiz malzemeler var. Ve burada tarak, işte toka falan ve tırnak stickerları var. Burada rujlar, burada ojeler, parfümler, işte vücut spreyleri, tokam, aynam. Ve tabi burada beni görebiliyorsunuz. Sonra burada benim çalışma masam var. Burada işte şeylerim var. Kalem şeyim yani böyle kalemleri. Burada da bir sürü kalemlerim. Burada not kağıtları böyle bir sürü. Burada da çekmecem, çöpüm, bilgisayarım. Burada da çok yani kağıtlar. Şurada bir tane lol bebek. Burada sulu boya, sırt kaşıyıcı ve burada bir sürü şeyler. Yukarıda da gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şunlar var. Evet. Burada da gene benim bir tane dolabım var. Üstünde slime yapımı resim ve içi böyle. <laughs> Tabii de buraya girmeyelim. Burası böyle. Şöyle açalım. Böyle şeyler var. Burada da sandalyem. Şu altta da çanta falan. Evet, şurada yastık. Burada okul çantam. Burada da oturağım. Burada benim kitaplığım var böyle. Şu üstte gördüğünüz hikayeler. Gördüğünüz gibi. Burada da gene kitaplar var. Burada da gene kitaplar var. İşte lol paketleri. Bunlar var, oyuncaklar. Ve burada benim büyük Barbie evim var. Çok güzel oynuyorum. Burada balkonum var. Şu perdeden göstereyim. Şurada çiçeklerim. Ve burada benim dolabım. Çok güzel etiketlerim var. Böyle basketbol potası, resim ve bir tane de Elsa'nın resmi. İçinde şöyle göstereyim. Böyle kıyafetlerim var. Evet arkadaşlar. Burada da oyuncaklarım var. Slime jelleri falan var. Ve burada işte çarşaf falan. Burada da böyle tek tük kıyafetler. Şu üstte ne var dediyseniz üstte de şöyle göstereyim. Çantam var, rozetlerim var. İşte şu gördüğünüz yerde de oyuncaklarım var. Şu gördüğünüz yerde de oyuncaklarım var. Şöyle yakınlaştıralım. Bakın. Evet arkadaşlar, benim